İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de partisinin grup toplantısı için kürsüdeydi. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya ile imzaladığı mutabakata sert tepki gösterdi. Temel beklentiler karşılanmadı dedi. İktidarın ekonomi ve sağlık politikalarını da eleştirdi.
Önemli olan PKK'nın bu iki ülkedeki varlığına son verecek somut eylemlerinin görülmesiydi. Dolayısıyla iktidarın İsveç ve Finlandiya nezdinde herhangi bir somut gelişme olmaksızın attığı bu imza maalesef ülkemizin çıkarlarıyla bağdaşmayan bir tavizdir.
Atılan imza ülkemizin çıkarlarıyla bağdaşmayan bir tavizdir dedi. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya ile imzaladığı mutabakata sert tepki gösterdi.
Mutabakat metnine göre verilen sözlerin tutulması için oluşturulacak üçlü mekanizma İsveç ve Finlandiya NATO üyesi olduktan sonra devreye girecek. Öncesinde değil. Yani bu mekanizmanın işlememesi durumunda Türkiye elindeki NATO kartını kaybetmiş bir biçimde itirazlarını sürdürmek ve haklı davasını anlatacak muhatap aramak zorunda kalacak.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında ekonomi politikalarını da eleştirdi. BDDK'nın şirketleri döviz tutmaktan caydırmayı amaçlayan kararı gündemindeydi.
Bu karar Bay Kriz'in Türk şirketlerine uyguladığı bir ambargodur. Sayın Erdoğan, eğer dövize çok sıkıştıysan Nebati Bakan ile birlikte Edi ile Büdü gibi yönettiğiniz ekonomiyi işin ehline bırak. Biz de milletimizden yetkiyi alıp döviz kurları nasıl düşermiş sana gösterelim. Ama asıl mesleğim ben ilkokul öğretmeniyim Sayın Erdoğan. Öğretmek bizim işimiz.
Sözü sağlık politikalarına getirdi, randevu sistemini eleştirdi.
Bugün ülkemizde bir hastanın muayene süresi ne kadar biliyor musunuz? 5 dakika. Yanlış duymadınız. Tam 5 dakika. Musluk tamiri 10 dakika. Lastik tamiri 20 dakika. Araç muayenesi 45 dakika ama hasta muayenesi sadece 5 dakika.